Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. 12-13 gün oldu. Belki de daha fazla olmuş olabilir. Şöyle 14 gün <laughs> falan. Tam bilmiyorum ama uzun bir süredir yoktum. Video çekemedim, video atamadım çünkü bilgisayarın yeri değişti. Yeni stüdyo kurmak istedim. Onlara kalkıştım. Biraz onların işi oldu, mobilya işi oldu. Yeni ışıklandırma sistemi olsun, kameranın yeri olsun, açısı olsun, arka planım olsun, onun ışıklandırması olsun. Onlarla uğraştım. Bayağı bir sürdü ve zorlu bir işmiş bu. Yani ilk defa kalkıştım bu şekilde bir stüdyo kurma işine ama birazcık görselliği artırmak adına bu işlerle uğraştım. Çok isterseniz ve yorumlarda belirtin. Oda vlog gelebilir, ekipman tanıtımı, neler yaptım, ne aldım, nasıl konumlandırdım, ne hattı çektim, neyi nasıl yerleştirdim, nasıl yaptım, hepsini detaylı anlatabilirim. Şöyle söyleyeyim, gerçekten bu işlere kalkışmak isteyen için zor. Onu belirtmek isterim. Şu şekilde bir arka plan oluşturdum. Daha doğrusu vardı. Yönü böyle değildi bilgisayarın. Yan bakıyordu. Bunu tam karşıma aldım ki sizlere daha güzel bir arka plan sunabilmek açısından yeşil perde kullanıp başka bir odaya yerleştiriyordum kendimi. Güzel bir oda tasarlamıştım Photoshop'ta, fakat şu an artık kendi arka planımı kullanıyorum. Odamın içinde bulunan akvaryumumu çekmek istedim. Arada dolanan astronotlarımı görebilirsiniz. Yeşil perdemi tabii ki de iptal etmedim. Arkada duruyor. Belki gün gelir yine kullanırım. O şekilde yönünü değiştirdim. Onu indirerek yeşil perdeyi kullanarak çekimlerde yapacağım inşallah. O zaman kısa bir hoş geldin, hoş bulduk <laughs> vesaire tanıtımın ardından videomuza geçebiliriz. ETS'deyiz bugün. ETS 2'deyiz. Şöyle bir modumuz var. Tabii ki de yine Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin yapmış olduğu mükemmel efsane kasa TRAVEGO serisini güncellemişler 1.43'e. Ben de hemen bunu sizlerle tanıştırmak, buluşturmak istedim. Skin olarak Kamil Koç'u seçtim. Bu modda emeği geçenlerden bahsetmek istiyorum. Proje sahibi Oyuncuyuz Biz Mods ekibi, model Mahyar Gasemi, ek 3D modeller Fatih Ulusoy, Relax kaput modeli Yavuz Selim Mağdala, model düzenleme oyuna aktarma Artin Kazancıyan, F-Mod ses modu motoru, EVR, Freelance, Max 2712, Amin Babeyi, firma kaplamaları Bey Bedros, Burak Bıkmaz, Hasan Çektar. Ellerine kollarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde kapılarımız açılıyor. Şöyle kontağımızı açıkmış zaten, açalım. Şöyle kapılarımızı kapatalım.
İçeriye gelecek olursak şuralar mount'u, yer döşemesini ve konsoldaki şu görmüş olduğunuz döşemeyi şu şekil yaptım. Görüntüsü bu şekilde aracın. Biraz da iç kısmına bakalım. Arkadan da tren geçiyor. Döşemeler falan gayet hoşuma gitti. Şurada perde ekledim, ayna ekledim. Bu arada şu açıya hoppa geçebiliyorsunuz. Meşhur o güzel görünen orta koridor açısı. Benim çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde de kullanırız. Ama şimdi şöyle birinci şahıstan sürmeye devam edelim. Craiova'dayız. Craiova'dan çıkacağız. 326 kilometrelik bir yolumuz var. Hunedoara'nın üstünde bir tane firma işaretledim. Maalesef ki otogar yok, artık oraya gireceğiz, park edeceğiz. O zaman vakit kaybetmeden yolumuza geçelim mi? Kontağımızı açalım. Aracın sesine bakar mısınız? Şunu tekrar göstermek istiyorum. Efsane. Haydi bismillah yolumuza geçebiliriz o zaman. Oo, debriyaj çok yukarıda kavruyor. Neden böyle? Oyun yine güncellendi. Her güncellemede bir ayarı değişiyor. Debriyajı baya baya yukarı çekmişler. Ben de ayarlarına bakmadım. Yine titreşimler fena. Harıl hurul titriyor. Umarım arabanın sesi çok gelmiyordur ses. Dur bakayım şöyle bir. Oo. Şunu biraz kısayım. Tamam. Biraz fazlaymış sesi. Retarder sesini duymadım. Sizlerle beraber ilk defa bakacağız. Oo, kalabalık. Şundan sonra atlayabilirim ama. Bu arada benim aynam nereye gitti? Aynam. Geldi burada. 326 kilometrelik yolumuz vardı. Pek de hızlı gitmeyelim. Da şöyle retarder'ı bir test etmek istiyorum.
Böyle bir retarder sesi var. Eski efsane ses mükemmeldi ama o da kayıt olduğu çok belliydi. Böyle dışarıdan ses bastığı belliydi yani. Hop, niye durdu bu ya birden? Arkadan gelen de bana vurdu. Debriyaja alışamadım. Çok yukarıda kavruyor. Hangi modda o hatırlamıyorum. Bayağı bir eskiydi bu bahsettiğim. Ta 2018-2017 yıllarında oyun ta 1.20 küsurlu sürümlerdeyken. Tabelayı götürüyorduk az daha. Otobüsün sesi efsane ama. İç lambalarımızı da açalım da şöyle dışarıya ufak bir park lambası olarak vursun. Bu nedir? Nasıl bir tren öyle? Nasıl bir dönüş öyle? Oyunlara da bir süre ara verdim. Yani vermiş oldum mecburiyetten, işlerin yoğunluğundan. Ev çok pisti, dandiniydi. Ortalık çok kalabalıktı. Tekrar eşyalarımı düzenledim falan derken bilgisayarı zaten açamadım. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz oyunlara. SnowRunner aklımda. Onun kovalıyorum, onun peşindeyim. Belki ondan ilgili video gelebilir. ProMods'un 1.43'e güncellenmesini bekliyorum. Onu da çekeceğim. Gelsin. Biz buradan nasıl döneceğiz ya? Bu nasıl bir dönüştür böyle? Biraz kaldırımlara çıka çıka döndük. Neyse. O meşhur maden yolları, esas dağ yolları ProMods'ta oradan gelecek. 1.43'e güncellenir güncellenmez hemen onu da yükleyip çekeceğim. Çekmeye başlayacağım. Daha önce hiç çekmedim. O efsane yollar gibisi yok. Otobüsün hızlanırkenki sesi de hoşuma gitti.
Burası biraz keskin. Şöyle bir dönüşümüz var. Hey tipe gemi gibi maşallah. Dip gazda birebir <laughs> orijinal sesi veriyor. Bakın şu an rampa çıkıyoruz, biraz zorlanıyor. İşte bu zorlanma sesi mükemmel. Hani rahat çıkmıyor da biraz daha pata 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 vuruyor ya şu şekilde sesi. Çok hoşuma gidiyor. Buradan bir dönüşümüz daha var. Otobüsü satın alır almaz buraya ışınlandım. Gelmedim tabii ki de yollardan geçerek. Çünkü sizle beraber gidiyorum. Sizle beraber çekiyorum. Craiova'ya. Şurada bir saniye duracağım, böleceğim arkadaşlar. Telefon açmam gerek. Evet, tekrardan devam. Kaldığımız yerden. Eyvah. Ya bu debriyaj felaket ya. Ta böyle bırakmaya yakın kavruyor. Normal araba olsa alışılacak. Tepki veriyor ama buna da tepki vermediği için tam kavrayamıyorum. Biraz hızlanalım. Yol gidiş geliş. Bu güzergahı özellikle seçtim. Otoban gibi olan yolları sevmiyorum. Bu şekilde gidiş geliş tek şerit olunca çok hoşuma gidiyor. Bakalım otobüsümüz kaça kadar görüyor. Derken önümüz dolu maalesef.
Sollayabilir miyim acaba? Ama viraj var önümde de. Bir süre sollayamayacağız anlaşılan. 5. vites şuradan zorlanmadan, yani zorlanıyor ama yine de stop etmeden çekiyor. Normalde gücü yetmese tak atacak, stop edecek. Motor gücü 503 beygir olmasına rağmen otobüsün hoşuma gitti. Performans ben buradayım diyor. Ben seni geçeyim mi? Geçtim bile. Bunu da sollayabilir miyiz? Geleni görmüyorum ki. Haydi bakalım, çıktık bir sollamaya. Mekan çok hoşuma gitti gene. Etrafı izliyoruz derken dönüşü kaçırıyorduk az daha. Bu tür ortamlar çok hoşuma gidiyor. Bu tür yollar, bak sağa dönen bir toprak yol varmış. Ama tabii ki de haritada yok. Bir süre sonra iptal olacak büyük ihtimal. Ya pat boşluğa düşüyoruz ya da yol bitiyor. Dayı ben seni bir şöyle sollayayım dur da.
Tren geçiyor. Hem de yolcu taşıma treni, yük treni de değil. Nadir görünüyor. Belki denk gelirsek yine görürüz ama ben nadir görüyorum, bilmiyorum. Genellikle yük treni oluyor veya hani bu raybüs mü ne deniyor ya. Onlara denk geliyorum. Bu arada biz uçtuk ya. İyi, altını vurmadı. Yine bir çöp atığı. Pis herifler. Heybetli bir motor sesi. Vites 6'da ya. Bu köprünün amacı ne böyle? İlginç. Dip gaz sesi. Yarım gaz. Şu viraja biraz sert girmeyi deneyelim. Vallahi giriyor. Yol tutuş da mükemmel. Ya oyuncu Biz Mods ekibi yaptı zaten. Şüphe duymamak lazım. Şöyle keskin virajlar varken ben bir retarder'ımı çekeyim. Sonra oyunu GTA'ya döndürmeyeyim gene. Taş banket yapmışlar. Banket diyorum, bariyer. Manzara 10 numara. Çok fazla da basamıyorum ki, virajlı. Ne gerek var ki zaten o kadar basmaya. Şöyle geze geze gidiyoruz değil mi?
İşte bir yolcu treni daha. Demek ki bu bölgede görünüyor ya bunlar. Gerçi ne alakası var diyeceksiniz bölgeyle ama iş sahalarının olduğu yerde yük treni görmek, gerçi yapay zekaya bir artı bu. Öyle de olması gerekiyor. Güzel bir şey. Ne bileyim işte maden ocaklarının, yük aldığımız firmaların çoğunluğu olduğu yerde, çok olduğu yerde yük treni göreceğiz tabii ki. Dayı yol boşken şöyle bir müsaade edersen. Şurada da keskin viraj var hafif. Görmüyorum ama iyi. Şansımıza gelen olmadı. Şuradan dönüşümüz var. Fren de bayağı kuvvetli. Şöyle dönelim. Hunedoara düz devam edin. Navigasyon gibi söyledim. İkinci çıkıştan çıkın. Sağa dönün falan. Hunedoara'ya geldik. Buradan geçeceğiz. Üstte bir firma vardı. Oraya işaretlemiştim. Oraya gideceğiz. Bu arada vitesleri biraz geç atıyorum fark ettiyseniz ama otobüsün yüksek ses tonu, yani bağırdığındaki ses tonu hoşuma gitti bayağı. Onu duymak için yapıyorum yani bunu. Bilmiyorum, tabii ki de seven de vardır, hoşuna gitmeyen de vardır ama şöyle bir makas çekeceğim sana. Tabii gaza basarsın. Ben sol şeride geçtim ya. Bu tiplere hep böyle yapmak istiyorum. Bari oyunda yapayım. Gerçekte tabii ki de böyle bir şeye kalkışmıyorum bile ama. Nefret ediyorum ya. Tın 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 30'da gidiyor önünde. Sollamaya geçiyorsun. Sol şerittesin, gaza basıyor. Ulan insan bir yol verir. Hızlanacaksa bile ayağını bir gazdan çeker. Adam sollasın geçsin. Sollayacaksam sollamaya çıkayım. Cana kasıt gibi bir şey şunu yapmak var ya. Oyun da olsa sinirleniyorum. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Karşıdan gelenle kafa kafaya kalmaktansa önüne kırmayı tercih ettim burada.
88 kilometre yolumuz kaldı. Otobüsün yakıtı fena değil. Çeyrek depo azalmadı bile. Ben bu arada şuradan pardon geçeceğim. 326 kilometrelik bir yolumuz vardı. 88 kaldı. Kaç yapıyor? İşte kaç yapıyorsa hesaplayın. O kadar kilometrede çeyrek depo bile yemedi. <clears throat> Otobana mı çıkıyoruz? Galiba. Bakmadım gelen yoktur diye ama ucu ucuna kurtardık. Ses efsane. Ninni gibi sabaha kadar giderim bu sesle var ya. Retarder sesi çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Ama bir şanzıman seçeneği daha vardı. Galiba onu seçersek retarder sesi de değişebilir. Ona bir ara bakacağım. Eğer öyle durum varsa o eski ses de geliyormuş bir de. Allah, tadından yenmez o zaman. Bakacağım, bir bakayım ona da. Bilmiyorum çünkü. Hiç ne testini yaptım ne bir şey. Bu arada bir top speed yapalım. Bakalım kaça kadar göreceğiz. 139 140 dedi. Uuu, fren mükemmel. Freni bir yapıştırdım, otobüs anında. Retarder'ı kapatmayı unutmuşuz. Kalkmıyor. Tabi biraz rampayı da arkamız geride kaldı. Kıç tarafımız diyecektim, dememek için kekeledim ya. <laughs> Niye kasıyorum ki bu kadar? Kıç tarafımız hafif böyle rampa aşağı kaldığı için zorlandık çıkarken. Buradan U çekeceğiz resmen.
Firmamıza geldik. Keşke şurası açık olsaydı. Toprak yola girerdik. Şöyle firmanın içini seçmiştim ama girmeye gerek yok. Şöyle bir yere yanaşalım. El frenimizi çektik. Kontağımızı kapattık. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yani like atmayı, kanala abone olmayanlar için abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.